Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Faresim Simülatör 2015 oynayacağız. Oyun açılıyor. Evet, arkadaşlar oyunumuza devam ediyoruz. Şimdi geri geri geri. Arkamı göremiyorum. Neyse. Tamam. Arkadaşlar sesi çok. O yüzden sesim gelmeyebilir. Arkadaşlar sesimi duyamayabilirsiniz. O yüzden sesine şöyle kendisi sürsün. Şimdi
Nereye gidiyorsun? Nereye?
Şimdi bizim yapacağımız hemen karşıdaki tarlayı sürmek. Hemen tarlayı süreceğiz arkadaşlar. Sonra bilirsiniz buğdayları, arpaları şeye koyacağız magunada. Magnet, magnet. Önlerine böyle duman gibi bir şey çıkıyor. Onu anlamadım. Oyun azıcık da olsa kasıyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şu an çapraz çapraz sürüyorum. Dön, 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 dön. Bas. Dön, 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 dön. Dön. Dön.
Nereye sen abla?
Şimdi buradan yapayım. Şuradan bir döndüm. Hayır, dön dön dön. Dönemiyorum. Dönemediğim için.
Video izleyeceğim.
Geçtiğim yerler duruyor. Şurayı şöyle. 16 ile 17 ile gidiyor. Bu kendi biçe dursun. Ben bir ara öbürü ne halde ona bakayım. İkisi de iyi durumda. Görünüşü. Tamam arkadaşlar. Kısa bir video oldu. O yüzden bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.